Merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlerle Bitcoin analizi yapacağız. Bitcoin'deki son duruma bakacağız. Bildiğiniz üzere biz Bitcoin 30.000 dolara düşmüştü. Biz bunu önceden belirtmiştik. Telegram grubumuzda biz full nakite geçtiğimizi söylemiştik. Buralardan biraz alım yapmıştım. Buradan biraz yarısını sattım şu an. Bitcoin'de son durum bir aşağı doğru bir düşen bir trendimiz var. Şu an trendin tam direnç noktasında olduğumuz için hemen bu videoyu çekme gereksiniminde bulundum. Bu kırılıp aynı zamanda 42.700 seviyeleri kırılırsa çok güzel bir alım fırsatı oluşturur. Yani benim için şu nokta, şu rotate şöyle yapalım. Şuraya bir yeşil yapalım. Çok güzel bir alım noktasıdır. Bu seviyeden uzun vadeli, orta vadeli, kısa vadeli her türlü kazandıracağını düşünüyorum ben. 46.000, 45.000 dolara kadar atıyorum. Şu an dirençte bir saatlikte bakarsak dirençteyiz. Direncimizi kırabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü bazı haber akışları var Bitcoin'e dair. Bir grubun bunu düşürmek için yaptığı tarzında belli başlı bir nasıl desem teoriler var. Komplo teorileri. Onlardan dolayı biraz bir panik durumu yaşanabilir. Şöyle bakarsak şurada şöyle bir yükselen bir üçgenimiz oluşur. Burada bir sıkışma gerçekleşir. Ya aşağı yönlü ya da yukarı yönlü kırılır. Aşağı yönlü kırarsa altta 35.000, onun altında 30.000 desteklerimiz var. Daha da aşağı kırarsa 24.000, 20.000 destekleri. 24.000 bizim için son kaledir. Yani 24.000 kaybedilmemeyecek, yani kaybedileceğini asla düşünmediğim kalemizdir. Bitcoin'in gidişatı hakkında konuşursak, bunu 4 saatte bakacağım. İndikatör bakın aşırı satış bölgesine geldi. Yukarı çıktı. Alış wave trend cross'umuz da al verdi. Şu an bayağı bir şuradan aldığınızı varsayarsak güzel bir kar bırakmıştı zaten bizim stratejimiz. Aynı zamanda Bollinger Bandına da bakarsak şu an tam da o da bir dirençte. Yani destek direnci çizmediğimiz halde bile şu an bir dirençteyiz gördüğünüz üzere. Hani direnci kırabilecek miyiz? Burada kapatmalıyız. 42.000 doların üzerinde bir kapanış gelmeli. Ardından da 45.000, 42.500, 42.600 seviyelerinin üstünde bir kapanış gelmeli. Ki o zaman yükseliş trendine başladık diyebilirim. Demeyelim aslında, daha doğrusu yükseliş trendine değil de bir yükselişin gelebileceğini söyleyebilirim. Yükseliş trendinin tekrardan başlayabilmesi için yani önümüzde büyük bir yol var. Engebeli bir şey var çünkü artık piyasa sarsıldı. Pardon. Aynı zamanda Bitcoin'in yükselişinden altcoin'ler çok fazla etkilenmeyecek. Dominansa bakarsak, dominansta da şöyle bir Kusura bakmayın. Bitcoin Market bak, dün bir çizim yapmıştık. Burada bir direncimiz vardı. Şu an tekrardan dominans aşağı doğru devam ediyor. Şu biraz şöyle yapalım. Gördüğünüz üzere bir tam sert bir yükseliş gelmişti. Çünkü dün Bitcoin tarihinin en yüksek alımı gerçekleşti. Yani halk dün, tüm dünya halkı Bitcoin aldı. Öyle söyleyelim. Dominans aşırı yükseldi. Bitcoin'in dominansının yükselmesi aslında bir yandan kötü bir şey. Çünkü altcoin'lere para akmaz. Para akışı yavaşlar. Dominans yükselirse altcoin'lerdeki yükselişler şey olur. Çünkü para Bitcoin'e kayar. Yani bizim halkın dilinde Bitcoin tüm kripto paralardır. O yüzden Bitcoin'e para en fazla kayıyor gibi düşünün mesela. Eğer dünyada Bitcoin'in dominansı yükselirse altcoin'ler daha az etkilenir yükselişlerden. Hatta yükseliş bile yaşayamayabilirler. Bakın şu an dominans kendini fırlatmadığı için kripto paralarda, altcoin'lerde kendiyle birlikte biraz yükselmeye başladı. Yükselişe geçmeye başladı diyelim. Dün burada eksi 130 iken her yer, şu an her yer 100 yeşil. Eğer almayı bilirseniz bu piyasada kaybetme olasılığınız az. Bu piyasayı iyi bileceksiniz. Bu piyasada nasıl alım yapıldığını bilmeden lütfen Bitcoin almayın. Kripto para almayın. Hiçbir şey almayın hatta. Dolar dahi almayın. Bitcoin'e son durum bu gördüğünüz üzere. 30.000 dolar alt destek, 35.000, 37.000, 40.000. Şu an önümüzde 40.000 var. Öyle söyleyeyim. Sonra 37.500, sonra 35.000. Direncimiz ise şu an çok mühim bir direnç. Bu düşüş trendi 1, 2, 3, bu dördüncü kez deniyor burayı. Şöyle çizelim burayı da. <clears throat> Çizim kalemini burada bulamıyorum. Her neyse. Bir kez denedik, iki kez, üç kez ve dördüncü kez deniyoruz. Beşinci kez denediğimizde muhtemelen kırabiliriz ama orada da nereye kadar bir düşüş gerçekleşebilir? Buradan 30.000'e kadar bir düşüş gerçekleşebilir atıyorum. 35.000'e kadar tekrardan deneyebilir. Buranın kırılması lazım. Buranın kırılması çok önemli şu an. Buranın kırılımı gerçekleşirse tekrardan 42.000 dolar kırılır. Ve burada bir V tarzında bir şey oluşabilir böyle. Tekrardan işte 60.000 dolarları falan konuşabiliriz. Şu an konuşacağımız seviyeler 42.000 doların kırılması, 48.000 dolar, 47.000 dolar civarları. Yani buralar mühim noktalar diyelim. Şu an dirençteyiz. Yön belirsiz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Telegram grubuna katılarak da tüm bilgilerden son dakikada haberdar olabilirsiniz diyelim. İyi günler, iyi seyirler. Bu kadar. <laughs>